Evet, selamlar. İlk YouTube videomdan hepinize merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi raf boş. Koleksiyonu tekrardan bir düzenliyordum ve YouTube videosu çekmeye karar verdim. İlk olarak bu videoda koleksiyonumuzdaki Hot Wheels Premium modeller ve uzun kart modelleri inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Bugün inceleyeceğimiz beş tane uzun kart ve dokuz tane de premium modelimiz var. Önce uzun kartlarla başlayalım. İlk model bir dokuz yüz on bir Vintage serisinden yeşil. Bu seride birkaç tane model var böyle hoşuma giden. Onları topladım. Aynı seriden devam edelim. Yine Vintage serisinden bir B M W iki bin iki. Gayet detaylı ve güzel bir model. Bir diğer modelimize geçelim. Bu da bir Porsche. Yine dokuz yüz on bir. Bu yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki yılından kalma bir model olması lazım. Ya da yirmi bir, tam hatırlamıyorum. Biraz daha eski bir model diğerlerine göre. Hızlı ve Öfkeli serisinden Volkswagen Jetta M K üç. Filmde de sevdiğim bir arabaydı ve modeli de gayet güzel. Son uzun kartımız ise Gran Turismo serisinden iki bin on yedi Nissan R otuz beş. Gayet güzel, gayet detaylı bir model. Ve geçelim premium modellerimize. İlk modelimiz Mercedes-Benz üç yüz S L. Bu S T H da vardı bunun. Tabi denk getiremedik ama bence gayet güzel, şık bir model. İkinci aracımız Fast and Furious serisinden iki yüz kırk S X S on dört. Çok güzel bir araba ve benim de ilk Hot Wheels Premium modelim. O yüzden benim için değerli bir model. Bir diğer modelimiz yine Fast and Furious serisinden Silvia S on beş, namı değer Mona Lisa. Çok güzel bir model. Zaten fark ettiğiniz üzere koleksiyon genel olarak Japon ve Alman ağırlıklı benim.
Bu modelimizde yine premium Mercedes üç yüz S L altı nokta sekiz A M G. Ben bu modelin detaylarına gerçekten hastayım. Çok güzel detayları var. Aşırı detaylı yapılmış ve gayet güzel, şık bir model. Devam edelim. Yine bir Porsche, yine bir dokuz yüz on bir, yine yetmiş bir model ama bu sefer premium. Bu yeni Exotic N Y serisinden güzel bir model. A C Y ikilerde falan denk geldiğimiz premium serisi. Bu ise önceki Boulevard serilerinden Escort R S bin sekiz yüz M K iki. Eski rally araçlarına ve yarış arabalarına ayrı bir sevdam olduğu için bence çok güzel bir model. Devam edelim. Şunu alalım. Toyota Soarer yine yeni Fast and Furious serisinden bir model. Türkiye'de örneklerini görmek çok az bir, çok zor bir araba ama gayet güzel ve detaylı bir model olmuş. Kartonette gayet şık duruyor. Bir sonraki modelimiz T bir Panel Bus. Yani renkleri, detayları çok hoşuma gitti. O yüzden bence koleksiyonda olması gerekiyor diye düşündüm. Gayet sergilerken de şık duruyor. Ve son premium modelimiz B M W M üç E kırk altı efsanevi yeşil jantlarıyla beyaz E kırk altımız. Çok güzel detayları var. Model çok güzel. Kartoneti çok güzel yapılmış. Gerçekten güzel, detaylı bir model. Modellerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra Matchbox'lar ve Hot Wheels Regular'lar, Mini G T modelleri gibi videolar devam edecek. Sonraki videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.